Merhaba arkadaşlar. Beyaz taşlarda Hikaru Nakamura, siyah taşlarda Stockfish seviye sekiz. Oyun birkaç hafta önce oynandı. Ben de bu oyunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Nakamura oyuna E dört hamlesiyle başladı. C beş Sicilya savunması. C üç Sicilya savunması Alapin varyantı. D beş, E çarpı D beş, vezir çarpı D beş hamlesinin ardından tabii ki bu hamlenin oynanmasının nedeni arkadaşlar, vezir merkeze geldi. Açılışta bu tavsiye edilmez. Ancak C üç hamlesi oynandığı için at artık C üçe gelerek veziri tempo ile tehdit edemez. İncelik burada yatıyor. D dört, E beş. Stockfish on dördün bu hamleyi beğenmediğini görüyoruz. At C altı hamlesinin daha iyi olduğunu söylüyor. D çarpı E beş, vezir çarpı D bir, şah çarpı D bir. Stockfish sekiz Nakamura'nın rokunu bozdu bir piyon feda ederek. At C altı, şimdi E beş piyonuna bir saldırı var. İlk hamle F dörttür. En azından zaten rok bozuldu. Bu piyona tutunarak oynanması tavsiye edilir. Ancak Nakamura at F üç hamlesiyle oyuna devam etmiş. Hem piyonunu tuttu hem taşını geliştirdi. Elbette yanlış değil. Lichess database'ine baktığımızda buraya kadar oynanmış birçok oyun görüyoruz. At G E yedi hamlesi ilk hamledir. Fil E altı, fil G dörtte seçeneklerden bir tanesi. Ancak Stockfish sekiz insan satrancından burada çıkıyor. yedinci hamlede. Fil F beş. Fikri de C iki karesini kontrol etmek ve şahın bu kareye gidişini engellemek. Oldukça manidar. Fil E üç, F altı. Zaten bir piyon geride, hiç bu piyonu almakla uğraşmıyor. Bir taşını daha geliştirmek istiyor tempo ile. E çarpı F altı uzun rok. Şah çekerek geldi. At B D iki hamlesiyle taşını geliştirerek bu tehdidi savuşturmuş. At çarpı F altı. H üç. Şimdi vezir kanatı piyonları tempo ile sürülmek isteniyor. At D beş. Mükemmel hamle. Arkadaşlar şimdi fil isteniyor. Nakamura'nın taşlarına baktığımızda D ikideki at pek bulunduğu kareden memnun değil elbette. Şimdi tek güzel taşı E üçteki fil. Şimdi Stockfish bu fili yok etmek istiyor. Tabii ki bu konumda fil G beş oynanırsa kale isteyerek bu iyi bir hamle olmayacak arkadaşlar. Çünkü hali hazırda oynadığınız bir taşınızı tekrar oynuyorsunuz. Hem de bu kadar gelişmemiş taşınız varken, hele ki A birdeki kalenin nasıl gelişileceği tam bir muamma. Fil C dört. Bu atı kesmek istiyormuş gibi görünüyor ama o zaman da F beşteki fil rakipsiz kalacak. Fil E yedi almak istiyorsan atımı alabilirsin. Kale E bir. Şimdi fili alırsa arkadaşlar kale ile alacak. Piyon yapısını bozmayacak.
Kale H F sekiz hamlesinden sonra diğer kalesini de oyuna geldi. Şah C bir. Kalenin dikeyinden çıkmak istiyor. Fil G altı. F sekize geldiği kalenin önünü açtı. Filini daha sağlam bir kareye getirdi. Fil G beş. Eğer Nakamura bir insana karşı oynasaydı burada piyon sürüşlerini yaptırmak istiyor diyebilirdik. Elbette A altı hamlesi oynanırsa bu at alınmayacak. Fil A dört, fil C iki çekilecek. Şimdi at çarpı E üç alınmış fil B beş hamlesine, kale çarpı E üç hamlesine Hikaru Nakamura bir yandan oynayıp bir yandan oyunu anlatırken bu konumda Stockfish'in fil D altı, fil F dört fikrinden bahsediyordu ki daha lafını bitirmeden arkadaşlar, daha doğrusu okları çizmeden Stockfish seviye sekiz fil D altı hamlesiyle oyuna devam etti. Fil F dört gelmek istiyor. Şimdi şah D dikeyinden çıktı ama bu sefer de fil F dört geldiğinde kaleyi kaçtığınızda filin çaprazında kalmış olacak. D iki atı açmazda kalacak. Burada basit bir hamle var Stockfish on dördün önerdiği. G üç hamlesinden sonra konum tamamen sıfır nokta sıfır. Ancak Hikaru Nakamura bu konumda kalesini feda ederek oynamayı tercih ediyor. Ve fil D üç hamlesini oynuyor. Tabii ki G üç hamlesiyle kıyaslandığında konum şu an eksi bir arkadaşlar ama hiçbir şey belli değil. Gerçekten pratikte çok güzel bir hamle. Fil F dört elbette fil çarpı G altı. Kale kaçılırsa fil boşta. Fil çarpı E üç, F çarpı E üç, H çarpı G altı. Arkadaşlar Nakamura ne elde etti? Şahını bir türlü geliştiremiyordu arkadaşlar. Şahını geliştiremediği için de A birdeki kalesi oyun dışıydı. Şimdi bu tehdit savuşturuldu. Artık G altıda fil yok. Şahını C ikiye gelecek. Kalesini oyuna gelecek. Rakibini G hattında duble bir piyonla bıraktı. Kendinin piyon yapısına baktığımızda oldukça güzel görünüyor. Aslında bakarsanız pratikte çok iyi hamle. Stockfish on dörtte bu söylediğime katılıyor. Şah C iki, kale F E sekiz hemen piyona bir saldırı. Kale E bir, kale E altı, kaleleri dubleleme tehdidi, E dört profilaktik bir hamle. Kale D E sekiz hamlesinden sonra A dört. Nakamura Stockfish on dördün tavsiye ettiği ilk hamleleri oynuyor. Şah D yedi, Şah D üç, A altı. Gönül isterdi ki C altıda bir at olmasın, daha doğrusu oyunda bir at olmasın. A beş hamlesiyle cevap verelim. Ancak bu mümkün değil. Kale A bir. Olası B beş hamlelerine A hattı açılacak. Bunu değerlendirmek istiyor. B altı. Şah E üç, Şah C yedi. At G beş ile kale istendiğinde kale D altı, at F üçe tekrar gelmiş.
Kale D yedi, at C dört. Baktığımız zaman Stockfish seviye sekizin konumunu herhangi bir şekilde ilerletemediğini görüyoruz. Hele ki böyle bir konumda at C dörtte E beş kalesi kontrol ediliyor. G hattında duble piyonlar sürülemiyor. Gerçekten mükemmel. B beş hamlesi zorunlu. A B A B hamlesinin ardından at D ikiye tekrar gelmiş. Kale E D sekiz hamlesinden sonra kale D üçe gelecek ama şu anda herhangi bir tehdit yok. At B üç, C beş piyonuna bir saldırı, C dört sürülürse at D dört. At mükemmel bir kareye yerleşti. Hele ki Nakamura herhangi bir atıyla Stockfish'in atını değişirse artık kazanmaya oynayan taraf Nakamura bile olabilir. Elbette C dört sürüşü yapılmayacak. Şah B altı, Şah E iki, kale D altı, at D iki. Arkadaşlar bu konumda H dört hamlesi çok daha güzel bir hamle. Sebebi de Stockfish'in şimdi oynadığı hamle ile aynı. At E beş. At boşta ama kale çarpı D ikiden sonra piyonlar bir bir düşecek, oyun kayıp. Peki H dört hamlesiyle bunun ne alakası var? Arkadaşlar H dört hamlesi de G beş piyon fedasını kesen bir hamle. F üçteki at oynatılamıyor gördüğünüz gibi. Kale çarpı D iki var dedik. İşte fikri bu. Şimdi kale B bir, kale D üç, G beş hamlesinin daha iyi olacağını söylüyor. Biraz önce söylemiştik. Kale A bir. Arkadaşlar şimdi G beş hamlesini kaçırmıyor. Peki kale A bir yerine ne oynamalıydı? Kale C bir oynamalıydı. G beş oynarsa kale C iki. Şimdi D ikideki atı tuttu. E beşteki atı istiyor. Alışlar oyunu hemen berabereye getirir. Elbette bu konumda at G altı gibi bir hamle var. At F dört istekleri ama kale A bir hamlesinden çok daha iyi bir hamle. Kale C birin de fikri bu arkadaşlar. G beş hamlesine at F bir. Bu konumda at B üç oynamak çok daha iyi. C dört sürüşü yapılırsa at D dörde yerleşecek. Peki at F bir neden hatalı? Çünkü at çarpı F üç almış Stockfish. G çarpı F üçten sonra şimdi C dört hamlesi var gördüğünüz gibi. Bu at herhangi bir şekilde oyuna çıkamıyor. At D iki kalesini tutmakla yükümlü. Şimdi arkadaşlar C dört hamlesi de güzel. D üçteki kaleyi sabitledi, korudu. Şimdi D sekizdeki kaleyi özgür bıraktı. Bakalım bu kale neler yapacak. Kale B bir. B üç hamlesini oynamak istiyor. Kale H sekiz gördüğünüz gibi zayıf ve korunamayan H üç piyonuna saldırı. B üç, şah C beş, B çarpı C dört, B çarpı C dört hamlesinden sonra kale B yedi.
Kale çarpı C üç. At E üç. Kötü bir hamle. At herhangi bir şekilde oyuna gelemez. Kale çarpı H üç. Kale C yedi. Kale çarpı G yedi alması gerekiyor ama artık pek de bir önemi yok. Şah D altı piyonu tutmayı tercih etmedi. Çünkü alamıyorsun diyor ama Nakamura kale çarpı C dört almış. Kale H iki. Nakamura şahını E üçteki atı koruyarak herhangi bir yere kaçamıyor. Mecburen birinci yataya geldiğinde kale çarpı E üç var. O yüzden kale H iki hamlesine Hikaru Nakamura oyunu terk etmiş. Oyun bittiğinde Stockfish seviye sekizin altı buçuk dakikası vardı. Yani kırk yedi hamleyi üç buçuk dakikada oynamış. Hikaru Nakamura'nın ise üç dakikaya yakın bir zamanı vardı. Eğer şartlar eşitse güçlü bir satranç motorunun karşısında durmak hiçbir insanın harcı değil arkadaşlar.